Değerli arkadaşlar, sevgili veliler, hoş geldiniz. 3B Anadolu Lisesi Uzaktan Eğitim Programı'nda kimya dersiyle bugün devam ediyoruz. Ben kimya öğretmenlerinden Engin AÇIKGÖZOĞLU.
Denge hesaplamaları. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beni tanıyorsunuz. Soruyu anlatırken konuyu öğretmeyi tercih ederim. Buraya geçtim. Şimdi güzel bir örneğimiz var. Bakalım ne anlatmış bana. 4 mol var. 2 litre kaba konmuş. Bir süre sonra denge oluşmuş. 2 mol oluştuğuna göre denge sabiti nedir? Şimdi tepkime denklemini yazıyorum. N2O4 var. 2 tane NO2 var. Şimdi başlangıçta N2O4'ten ne kadar var? 4 mol. Şundan var mı? Hayır. Cümlemi unutmayın. Denge ne demek? Hepsinden olması demek. Eğer kaba sadece N2O4 koymuşsanız bir süre sonra bozulur, NO2 maddesinden oluşturur ve dengeye ulaşılır. N2O4'ün miktarı azalırken NO2'nin miktarı artar. Nereye kadar artmış? 2'ye kadar. Şimdi bu eğer 2 mol artıyorsa 2'ye 1 oranı varsa yarısı kadar değil mi? Yarısı kadar. Yani 1 mol N2O4 kullanacağım. Denge anında ne kalıyor bana? 3 mol ve 2 mol. Şimdi bir şeye dikkat edin. Ben altını çizeyim. 2 litrelik kap. Biz dengeyi derişim üzerinden hesaplarız. Derişim M bölü V'dir. 3 bölü 2 molar, 2 bölü 2 yani 1 molar. Şimdi K, C değeri ürün bölü giren diyorduk ya, NO2'nin karesi bölü N2O4'ün kendisidir. Şimdi NO2'den ne buldum? 1. 1'in karesi bölü. Diğerisinden ne kadar buldum? 3 bölü 2 yazayım mı? Aynen. 3 bölü 2 işlemden 2 bölü 3 gelecek. Bu A şıkkının cevabı. B yüzde kaçı ayrışmıştır? Şimdi buna işlem yapmayacağım. Dikkat edin. Kaç var elimde? 4. Ne kadarı gitti? 4'te 1. 4'te 1 ne demek? %25. İşlem yapmaya gerek yok diye düşündüm. Bakalım. Güzel. Başka bir örnek. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Sıradan basit bir örnekmiş. Ama siz öğreniyor olduğunuza göre sizin için kaliteli bir örnek. Bakalım ne yapacağım. Şimdi matematiği kullanmanız lazım. %75 ne demek? 4'te 3'ü. Zaten neyle başlamışım? 4'le. 4'te 3'ü ayrışacaksa bana kaç kalır? 1 mol. Şimdi 1'e 1 oranı var, öyle değil mi? O zaman azalan 3 ise gelen 3, gelen 3'tür. Tepkimeden sonra 3 mol var, 3 mol var. 1 litrelik kap, kabın hacmine bölmeme gerek yok. KCS, PCl3'ün derişimi, Cl2'nin derişimi bölü PCl5 derişimi kadar değil mi? Ne yapacak bu da? 3 çarpı 3 bölü 1. Kolay işlemleri kolay yapıyorum.
Evet. Güzel bir örnek. Zannediyorum 2014 yılında çıkmıştı. 14, 13, 14, 14 daha güzel. 2014. Şimdi hidrojen var. I2 var. 2 tane hidrojen, iyodür var. Ne demiş? 0,1 mol hidrojen, 0,1 mol iyodür var. 0,1, 0,1. Şundan yok. Şimdi tepkime dengeye ulaştığında 0,04 H gazı oluşuyor. Şimdi ne dedim? Denge hepsinden olması demek. Sağa doğru ilerleyecek, olmayan maddeyi oluşturacak. Ne kadar oluşturmuş? 0,04 kadar. Şimdi işaret kalemimi bulabilecek miyim? Bulabildim. Çok uğraştım ama buldum. Şimdi dikkat edin, 1, 1, 2 oranı var mı? Bu oranı korumanız gerekiyor. Ben bunları hemen sileyim. 0,04 ise 0, 0, 2, 0, 0, 2. Sağa doğru ilerledi. Eksildi, eksildi, arttı. Denge anında bunlardan ne kadar var o zaman? 0, 0, 8, 0, 0, 8, 0, 0, 4. Israrla aynı şeyi vurguluyorum. ÖSYM'nin soru tarzı piyasa kitaplarından kat kat kolaydır. Lütfen ders çalışmayı bırakmayın. Hele bir de rakiplerinizin hepsi bırakmışken. Değil mi? Etrafınızda çalışan insan var mı? Bilmiyorsunuz çünkü sokağa bile çıkamıyoruz. Ama çalışmadıklarını söyleyebilirim. Siz çalışıp bir adım önde olun. Hidrojen iyodürün karesi. Böyle. Hidrojen. Ben az yalan söylerim. Bence beni dinleyin. Hidrojen, iyot. Allah'ım yazım da çirkin ama neyse. Tahtaya yazı yazmayı özledim. 0.04'ün karesi var. Diğeri ise 0.08'in yine karesi. İşlemi yapmayacağım, olur mu? Neden iki tane 0.08 var ya da karesi var? Şunlardan dolayı. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4, 0,25. Evet, geçtim. Bakalım güzel bir şey var mı? Bir kaba 4 atm basınç yapacak PCl5 konuyor. Şimdi KPD'de işlemler KC'den farklı değil. Farkını söylemiştim. Farkı neydi? Birinde mol sayısını, birinde basıncı kullanmak. Başka hiçbir farkı yok. Şimdi bundan 4 atm varken şunlardan yok değil mi? Ne zaman denge kurulacak? Tepkime sağa doğru ilerleyip diğer ikisini oluşturduğunda. Şimdi ben buna eksi P dersem mol sayısı ve basıncı birbirine benzer şekilde kullanabilirim. Sağ tarafın miktarı artacağı için artı P ve artı P oluyor mu? Evet. Dengede ne olacak? 4 eksi P. P ve P kadar olacak. Sorun var mı? Hayır. Bana demiş ki 4 eksi P. P ve P'nin toplaması alt. Buradan P eşittir 2 geliyor mu? Evet. Hadi P'yi yerine koyalım. 2, 2, 2. Aman Allah'ım hepsi mi 2? KP değeri. Ürünler bölü gidenler ya. P, Cl3 çarpı Cl2 bölü ne var orada? P, Cl5. Bunlar basınç türünden erindim yazmaya. 2 çarpı 2 bölü 2. Hop 2. Bir sürü 2 var. Geçtim.
Ha, evet, bu soruyu hiç hatırlamıyorum. 1000 derecedeki denge sabiti. Şimdi şuraya yazayım ben, temiz olsun. I2, 2 tane iyodür veriyormuş. KC değeri varmış. Şimdi bundan 1 mol varken I'dan 0.24 mol varsa kabın hacmini sormuş ya. 1 bölü V, bu da 0.24 bölü V litre molar değil midir? Evet. KC değeri direkt denklemi yazayım. 1.2 çarpı 10 üzeri eksi 2. Ürün bölü girende 0.24 bölü V'nin karesi bölü 1 bölü V mi? Bu işlemi yapabileceğimi biliyorum ama yapmak istemediğimi düşünüyorum. Sayısal işlem, cevabı siz lütfen bulun. Bana şunu sorduğunuzu duyar gibiyim. Bu 2 nereden geldi? Evet, buradan geldi. Aynen. B'lerinde bir tanesi de gider, karesi olur. Aynen. Oradan devam edeceğim. Denge sabiti ile tepkime denklemi ilişkisi. Şimdi H sırasından farklı. Buna dikkat edin. Tepkime denklemi ters çevrilirse H sırası neydi? Eksiyle çarpıyorduk. Burada çarpmaya göre tersini alıyorum. Ürünlerde 2 NH3 varken girenleri almışsam K1 yerine 1 bölü K1. Eğer tepkimeyi komple bir sayıyla çarparsam bu sayı bütün denklemi çarptığı gibi K'ya kuvvet olarak yazılır. Birbirine girmiş sayılar. Geçtim. Eğer bir tepkime denklemi bir katsayıya bölünürse çarpmayla aynı mantığı var aslında. Şurayı 1 bölü 2 ile çarparsam K1 üzeri 1 bölü 2 olur. Aynı mantığı var. Geçtim. Yukarıdaki cümleyi okuyorum aslında. Ben de sayfa değişti sadece. Alt alta toplanıp net tepkime elde ettiğimiz tepkimelerde K değerlerinin çarpımı net tepkimenin K değerini verir. Son bir cümle. Mekanizmalı tepkimelerde de denge sabiti toplu denklem yani net denkleme göre yazılır. Aynı cümle arka arkaya olmuş. Geçtim. Daha önce de defalarca söylediğim bir şey. ÖSYM'nin kimya soruları gerçekten kolaydır. Şimdi denklemi vermiş. NH3 ters tarafa almış mı? Evet. Ters tarafa alırsam 1 bölü 49 olur mu? Evet. Hani 1 bölü yazıyordum. Başka ne yapmış? Dikkat edin. 2 tane NH3 varken bir tane var. 1 bölü 2 ile çarpmış mı? 1 bölü 49 üzeri 1 bölü 2'dir. Ben bu işlemi yapamam. Tabii ki de yaparım. Kareköküdür. 1 bölü 7'dir. Evet. Bakalım başka neler varmış. Çıkmış sorudan bir tane daha var. Denge sabiti K'dır. Buna göre aynı şartlı tepkimenin denge sabiti nedir? Aynı şeyler. Bunlar hep yakın zamanın soruları. Eski sorularda değiller. Seçme soru falan da değiller efendim. Çünkü bizde kimya soruları genelde gerçekten kolaydır. Zaten öğrencilerde bazen anlamadığım bir serzeniş oluyor. Hocam senin anlattıklarını yapıyorum. ÖSYM'de çıkmış soruları da yapıyorum ama işte X kitabındakileri yapamıyorum.
Neyse, Allah dert keder vermesin. Bakalım. Denge sabiti K. 2, 1. Hem ters çevirdim X, Y'yi, dikkat edin. Önceki sorunun aynısı mıymış bir de? Hem ters çevirdim hem de 1 bölü 2 ile çarptım. Kare kökünü aldım. Evet, burada ara verelim. Videolar uzun olmasın. Teşekkür ediyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Lütfen çalışmayı bırakmayın.